Bu sıradan evde Peggy Hodgson isimli bir kadın ve Margaret, Janet, Johnny ve Billy isimli çocukları yaşıyordu. Ancak ailenin sıradan yaşamı bin dokuz yüz yetmişli yılların sonunda tamamen değişecekti. Üstelik bu aile önce tüm İngiltere'nin sonra da tüm dünyanın tanıdığı insanlar haline gelecekti.
What's wrong? What is it? There's someone in there. No one. What are you talking about?
İddialara göre bin dokuz yüz yetmiş yedi yılının Ağustos ayında çocukların yatakları kendi kendine hareket etmeye başladı. Çocuklar hemen annelerine haber verdiler. Ancak Peggy Hodgson odaya girdiğinde yataklar her zamanki yerindeydi ve Hodgson doğal olarak çocuklarının kendisine bir şaka yaptığını düşündü. O gece duvarların içerisinden gelen yumruk sesleri odayı doldururken şifonyer de kendiliğinden hareket etmeye başladı.
You two been playing with us? Taking turns scaring the wits out of each other? No wonder I can't get a good night's sleep. No, I don't want to hear another word. Now get back to bed, the lot of you!
Peggy Hodgson çocuklarının günlerdir şahit olduğu bu korkunç manzara ile ilk defa karşılaşmıştı. Her soğukkanlı insan gibi odanın içerisinde kendi kendine gezinen eşyaları yerlerine koymaya çalıştı. Fakat başarılı olamadı. Bunun üzerine aile üyeleri yardım istemek için kendilerini dışarıya attılar. Komşular, polisler, din görevlileri, medyumlar, gazeteciler. Onlarca farklı insan Enfield'ların adresindeki evde yaşananlara yakından şahit oldu.
Tüm bu olanlar The Conjuring yani Korku Seansı iki filminde sinemaya aktarıldı. Oldukça başarılı olan bu filmi izlemenizi öneririm. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Ben Andir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.